Kimya Kütüphanesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Sıvı çözeltileri işleyeceğiz. Şimdi sıvı çözeltilerde aslında başlangıçta kütlece, hacimce, yüzde derişim e, ve P P M, mol kesir kavramları var ama bunlar daha kolay olduğu için ben buradan başlamak istedim. Onları T Y T kısmında anlatacağım tekrar. Biz molariteden başlayacağız. Molarite büyük M harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. bir litre çözeltide çözünen maddenin mol sayısına biz molarite diyoruz. Bakın şöyle de bir formülümüz var. Molarite eşittir M bölü V. Burada M molariteyi gösteriyor. N çözünenin mol sayısı, V ise çözeltinin hacmini gösteriyor. Ama çözelti hacmi litre cinsinden olacak daima. Mililitre ise litreye çevirelim. Mesela bir litrenin bin mililitre olduğunu biliyoruz. Oradan işlemleri yapıp litreye çevirmemiz gerekiyor. Hemen bir örnekle başlayalım. dört gram sodyum hidroksit ile iki yüz mililitre sulu çözelti hazırlanıyor. Çözeltinin derişimi kaç molardır diyor. Şimdi arkadaşlar hemen başlıyorum. Ee, bana çözünenin mol sayısı lazım. O yüzden bir mol sodyum hidroksit yirmi üç, on altı daha otuz dokuz, bir daha kırk gram. dört gramı kaç mol? Hemen buldum bunu. Bu çözeltinin çözünenin mol sayısının sıfır virgül bir mol olduğunu buldum. Sonra molarite eşittir M bölü V'den. Çözünenin mol sayısı sıfır virgül bir mol. E, çözelti hacmi litre cinsinden olacaktı. Burada mililitre. O zaman onu da litreye çevirdim. sıfır virgül iki litre. Bu çözeltinin derişimi sıfır virgül beş molar olur arkadaşlar. Bir başka örneğimiz. sıfır virgül beş molarlık dört yüz mililitre H C L çözeltisinde kaç gram çözülmüş H C L bulunur diyor. Yine bu sefer de gramını sorduğu için ben molünü bulmak zorundayım. Molarite eşittir M bölü V'den. Derişimim sıfır virgül beş. N bölü hacmim de sıfır virgül dört. M buradan arkadaşlar sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül dörtten sıfır virgül iki mol çıkar. E, bir mol H C L otuz beş bir daha otuz altı gramsa sıfır virgül iki molü kaç gramdır diyeceğim. Buradan da bunun arkadaşlar yedi virgül iki gram olduğu bulunur. Şimdi çözeltilerin yoğunluğu formülümüz de var. Bu yine molarite ile kütlece yüzde derişim formüllerinin birleştirilmesinden ortaya çıkan formül. Bakın burada Y kütlece yüzde derişimi gösteriyor. D yoğunluk, çözeltinin yoğunluğu. Gram bölü mililitre cinsinden olması lazım yoğunluğun. on yine orada e, hesaplamalarda açığa çıkan bir sayı, sabit sayı kaldı. M A da çözünenin mol kütlesi arkadaşlar. Hemen bununla da ilgili bir örnek. Diyor ki kütlece yüzde dört virgül dokuzluk sülfürik asit çözeltisinin yoğunluğu bir nokta iki gram bölü mililitre olduğuna göre derişimi kaç molardır? Şimdi arkadaşlar hemen formülü yazıyorum. Molarite eşittir kütlece yüzde derişim çarpı on bölü M A. Buna şöyle de deniyor.
Denizde yüzen on manken. Böyle de kodlanıyor. Denizde yüzen, pardon, denizde yüzen on manken. Biz işlemimizi yapalım. yüzde dört virgül dokuzluktu H iki S O dört çözeltisi. Yoğunluğumuz bir virgül iki çarpı on. Arkadaşlar H iki S O dördün çözünen kütlesi de doksan sekiz, mol kütlesi de doksan sekiz gram. O zaman şununla şu gitse şu gitse şurada iki kalır. bir nokta iki bölü ikiden bu çözeltinin derişiminin sıfır virgül altı molar olduğu bulunur. Bir diğer kavramımız iyon derişimi. Bir çözeltide yer alan iyonların derişimine iyon derişimi diyoruz. Mesela sodyum klorür, basitten başlayalım. Nasıl iyonlarını ayrışıyor? Sodyum artı klor eksi şeklinde iyonlarını ayrışıyor. Atıyorum. Biz de burada sodyum klorun derişimini bir molar bulduk. O zaman sodyum derişimi bir molar, klor derişimi bir molardır. Bakın arkadaşlar, derişim şöyle de yazılır. Sodyum artı köşeli parantez yazıyorsa bu sodyum artının derişimini gösterir bize. Köşeli parantez derişimi gösteriyor. O zaman bu çözeltideki bakın toplam iyonların derişimi bir artı birden iki molar bulunur. Başka bir tane daha mesela magnezyum bromür. Nasıl iyonlarını ayrışıyor? Magnezyum artı iki, iki tane brom eksi. Bunu da atıyorum sıfır virgül dört molar olsun magnezyum bromür. O zaman bakın bire sıfır virgül dört geliyorsa bire yine sıfır virgül dört molar gelir diyeceksiniz. ikiye sıfır virgül sekiz molar gelir diyeceksiniz. O zaman bu çözeltide toplam iyon derişimi ise bir virgül iki molardır. Mesela brom iyonunun derişimini soruyorsa ne yapıyormuşuz? Köşeli parantez içinde sıfır virgül sekiz molar yazıyoruz. Bir başkası alüminyum sülfat çözeltimiz olsun. Bu da iki tane alüminyum artı üç, üç tane sülfat eksi iki şeklinde ayrılıyor. Bu sefer diyor ki bana sülfat derişimim benim bir buçuk molar. Bunu vermiş. O zaman bakın bunun katsayısı üç. üçe bir buçuk geliyorsa ikiye ne gelir? bir molar gelir. bire ne gelir? sıfır virgül beş molar gelir. Toplam iyon derişimim ise bir artı bir buçuktan toplam iki buçuk molardır. E size alüminyum artı üçün derişimini soruyorsa ne yapacakmışız? Köşeli parantez içinde bir molar yazacağız. Fosforik asit suda iyonlarına üç H artı P O dört eksi üç şeklinde ayrılır. Şimdi arkadaşlar burada da demiş ki toplam iyon derişimi, şunu yazayım. Toplam iyon derişimi üç virgül iki molar olsun. O zaman bakın bunun katsayısı üç. Buna üç x dersem, bunun katsayısı bir, buna x dersem toplam ne olacak? dört x üç virgül iki olacak.
O zaman X ne olur buradan? sıfır virgül sekiz olur. Demek ki bu iki virgül dört molarmış arkadaşlar. Bu da sıfır virgül sekiz molarmış. E zaten bir katsayılı sıfır virgül sekiz molarsa yine bir katsayılı sıfır virgül sekiz molar. Yani bu çözeltinin derişimi, bunlarsa iyonların derişimi. Soruda ona dikkat edin, kavramlara dikkat edelim. Mesela iyon derişiminden bahsediyorsa bunların altına yazacaksınız. Çözelti derişiminden bahsediyorsa bunun altına yazacağız. Örnek, toplam iyon derişimi bir nokta iki molar olan iki yüz elli mililitre kalsiyum hidroksit çözeltisinde kaç gram çözülmüş kalsiyum hidroksit bulunur diyor. Şimdi toplam iyon derişimi dediği için ne yapacağım ben burada? Hemen kalsiyum hidroksiti bir iyonlarına ayrıştıracağım arkadaşlar. Kalsiyum artı iki, iki tane O H eksi şeklinde. Şimdi ben buna X molar desem, bu X molar, bu da iki X molar oldu mu katsayılarından dolayı? Toplam iyon derişimi bunun üç X oldu. E, toplam iyon derişimi de bir virgül iki vermiş. O zaman X ne olacak buradan? sıfır virgül dört molar olacak. Yani bizim kalsiyum hidroksitimiz sıfır virgül dört molarmış. Hacmi de belli. Molarite eşittir M bölü V'den. Derişim sıfır virgül dört. Hacmi de ne bunun? sıfır virgül yirmi beş. O zaman bunun arkadaşlar çözünenin mol sayısı burada sıfır virgül bir mol çıkar. E, bir mol kalsiyum hidroksit. Hesaplayalım. kırk. iki tane de on yedi var. otuz dört daha yetmiş dört gramsa sıfır virgül bir molü kaç gramdır? Buradan da bunun yedi virgül dört gram olduğunu buluruz arkadaşlar. Bir başka örnek. Brom eksi iyon derişimi sıfır virgül dört molar olan yedi yüz elli mililitre X B R iki çözeltisinde otuz gram çözülmüş X B R iki bulunduğuna göre X'in atom kütlesi kaçtır demiş. Şimdi yine X B R iki iyonlarına bir ayrıştıralım. Çünkü iyon derişiminden bahsetmiş yine. Bromun derişimi, iyon derişimi. Şimdi burada o zaman brom iyon derişimi sıfır virgül dört molarsa bu sıfır virgül iki molar. Çözünen de kaç molar arkadaşlar? Yine sıfır virgül iki molar. E onun hacmi de belli. Molarite eşittir M bölü V'den. sıfır virgül iki eşittir M bölü sıfır virgül yetmiş beşten. Buradan arkadaşlar çözünenin mol sayısı sıfır virgül on beş mol çıktı. Geldim bu tarafa. Demek ki bu vatandaşın sıfır virgül on beş molü kaç grammış arkadaşlar? otuz grammış. O zaman bir molü kaç gramdır diyeceğiz. O da iki yüz gram bulunur. E, X B R iki iki yüz grammış. Bir tane X, iki tane B R'de yüz altmış, iki yüz S.
X ne olur buradan arkadaşlar? kırk gram bölü mol olur. Yani bir mol X kırk grammış. Bize de onu soruyordu zaten. X'in atom kütlesi kaç diyordu? kırk olarak bulduk. Bir başka örneğimiz. on sekiz virgül sekiz gram X, Y, N ile hazırlanan beş yüz litre sulu çözeltinin derişimi sıfır virgül iki molar olduğuna göre N kaçtır diyor. <clears throat> Şimdi molarite belli. Hacim de belli. Hemen molarite eşittir N bölü V'den. Ben bunun mol sayısını bir hesaplayayım. sıfır virgül iki eşittir N bölü sıfır virgül beşten N eşittir sıfır virgül bir molar çıktı mı? Mol çıktı mı? Demek ki bu vatandaşın arkadaşlar, hmm, şurada bir hata yapmışız. Burası sıfır virgül dört molar olacak. Yoksa çıkmaz bu soru. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şunu hemen geri alayım. Şurası sıfır virgül dört olacak. sıfır virgül dört eşittir N bölü sıfır virgül beşten N eşittir sıfır virgül iki mol olacak. Demek ki bu sıfır virgül iki molmuş X, Y, N. E sıfır virgül iki molü kaç grammış bunun arkadaşlar? on sekiz virgül sekiz gramsa bir molü kaç gram diyeceğiz. Buradan da bir molünün bunun doksan dört gram olduğu bulundu. Şimdi X, Y, N doksan dörtmüş. Bir tane X, N taneye doksan dört. E, X'in atom kütlesini yirmi dört vermiş. Y'nin atom kütlesini de otuz beş vermiş. O zaman yirmi dört çıkardım. N çarpı otuz beş karşı tarafa attım. yetmiş oldu. N eşittir iki oldu arkadaşlar. Bir başka örneğimiz. Bakın böyle bir grafiğimiz var. Diyor ki yandaki grafikte sıfır virgül bir mol X M Y N bileşiğinin suda çözünmesi sırasındaki iyon derişimlerinin değişimi verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi benim bileşiğim X M Y N bileşiğiymiş. Bakın bu iyonların ayrışınca hangi iyonlar oluşmuş? X artı N, Y eksi M iyonları oluşmuş. Şimdi bakın burada X'i M tane var. O zaman katsayısı M olacak. Y'de N tane var. Katsayısı N olacak. Şimdi bu sıfır virgül iki molarmış. Bu da sıfır virgül altı molarmış arkadaşlar. Burada molarite ile yine katsayılar doğru orantılı. Çünkü molarite ile mol doğru orantılı. Mol de katsayılarla doğru orantılı olduğu için en küçük molariteye bir katsayısını verebilirim. Yani şunun katsayısı bir ise bunun katsayısı üç. O zaman bunun yükü artı üç ise şunun yükü eksi bir olur arkadaşlar. Demek ki aslında bizim çözünme denklemimiz şöyleymiş. X, Y üç, X artı üç, üç tane Y eksi. O yüzden bileşiğimizin formülü X üç Y değil, X Y üç arkadaşlar.
Peki bu sıfır virgül iki molardı. Bu sıfır virgül altı molardı. O zaman bakın bir katsayılı sıfır virgül iki ise yine bir katsayılı sıfır virgül iki molar. Şimdi molünü de vermiş bu bileşiğin. O zaman ben hacmini bulabilirim. Onu da şununla yapayım. Molarite eşittir M bölü V'den. Molaritesi sıfır virgül iki. Molü de sıfır virgül bir. Hacmini buradan bulurum. Hacmi de bunun sıfır virgül beş litre çıktı. Yani beş yüz mililitre çıktı. Bu doğruymuş. Çözünen Y mol sayısı. Çözünen Y'nin derişimi belli. E, hacmi de bulduk artık. Molarite eşittir M bölü V'den. Onu da burada yapayım. sıfır virgül altı eşittir M bölü sıfır virgül beşten. N eşittir sıfır virgül üç molmuş. Demek ki Y eksi mol sayısı da sıfır virgül üçmüş arkadaşlar. Sorumuzun çözümü bu şekilde. Bir başka örnek. Mol kütlesi doksan sekiz gram olan saf bir katıyla hazırlanmış. Kütlece yüzde dokuz virgül sekizlik çözeltinin yoğunluğu bir virgül dört gram bölü mililitredir. Çözeltide toplam iyon derişimi beş nokta altı molar olduğuna göre bu katının formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın size bu şekilde kütlece yüzde derişim ve yoğunluk verilmişse kesinlikle çözeltilerin yoğunluğu formülünü kullanacaksınız. Yani neydi o formülümüz? Molarite eşittir kütlece yüzde derişim çarpı yoğunluk çarpı on bölü M A'ydı. Kütlece yüzde derişimimiz dokuz virgül sekiz. Yoğunluğumuz bir virgül dört çarpı on. Bakın mol kütlesi de verilmiş bileşiğin doksan sekiz. Şunlar gitti. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bu çözeltinin derişimi bir virgül dört molar oldu. Şimdi ben bu çözeltiye X A Y B çözeltisi diyeyim. X artı B Y eksi A şeklinde iyonlarını açtı. Şimdi bu bir virgül dört molar. Buranın toplamı da arkadaşlar, bakın toplam iyon derişimi diyor. beş virgül altı molar. E, bir virgül dört beş virgül altıya, yani beş virgül altı bir virgül dördün kaç katı? dört katı. Demek ki bu çözelti toplamda dört iyon verecekmiş arkadaşlar. Şimdi yukarıdan bakıyorum. X Y iki iyon verir. Gitti. X Y iki üç iyon verir. Gitti. X üç Y dört iyon verir. Bu olabilir. X iki Y üç beş iyon verir. X iki Y beş ise toplamda yedi iyon verir. Demek ki bizim cevabımız C olacakmış diyeceksiniz. He, tabii ki X üç Y hocam başka şey olamaz mı? Olabilir tabii ki. X üç Y değil de X Y üç de olabilir. Ama <clears throat> seçeneklerde birini verir. Yani ya X üç Y'yi ya <clears throat> X Y üç verir. Burada X üç Y'yi vermiş. Evet arkadaşlar, molaritenin birinci videosunu bugün hallettik. İkinci videosu hemen arkasına gelecek. Merak etmeyin, kendinize iyi bakın.